2020 yılı nasıl geçiyor? Hem sizin hem sektörünüz açısından. Biraz bize bahseder misiniz?
Elbette. Şimdi 2020 yılı bizim açımızdan tabii ki de ilk 3 ayı beklentilerimizin üzerinde gerçekleşiyordu. Ancak pandemiyle birlikte 19 Mart itibariyle tüm mağazalarımızı kapatmak durumunda kaldık. Biz SPK'ya bağlı bir firmayız. Dolayısıyla SPK'ya da bilgisini verdik. Bundan sonraki süreçte mağazalarımız olmadan sadece Dagi E-ticaret sitesiyle yürütürken çok büyük ve çok ciddi bir taleple karşılaştık. Bu süreç içerisinde ilk 6 ayı da böyle şey söylemem gerekirse biz iki kere depomuzun değiştirmek zorunda kaldık. Yani depo taşınması süreçleriyle boğuştuk. Bunun sebebi de aslında gerçekten beklentimizin çok çok üzerinde aldığımız siparişlerden dolayı. Gerçekten çok iyi Dagi'nin müşterisi markasına sadık ve Dagi'nin ürünlerinin kalite ve rahatlığından çok memnun. Dolayısıyla bu süreçte bizim beklentimizin çok çok üzerinde bir geri dönüş oldu. Satışlarımız çok ciddi arttı.
Dijital dönüşüm anlamında neler yapıyorsunuz? Çünkü mağazalarınızı kapattığınızdan bahsettiniz.
Doğru. Dijital dönüşüm tarafında bizim açıkçası dijital dönüşüm projelerimiz çok fazla. Bunların öncelikli olarak hangi mağazaya müşterimizi sokabiliyoruz? Biz bunu Google Analytics'ten inceleyebiliyoruz ve mağazalarımız açıldıktan sonraki süreçte de hangi mağazamıza ne kadar müşteri soktuğumuzu görebiliyoruz. Dijital tarafta yaptığımız dijital pazarlama yatırımlarından kaynaklı bu girişleri takip edebiliyoruz. Böyle bir çalışmamız var. Tabii ki de mağazalarımız tarafında açıldıktan sonra 1 Haziran'da bütün mağazalarımızı açtık biz. Normal olarak çalışmalarımıza tabii işte çeşitli AVM'lerin izin verdiği süreçte işte 12-8 çalışıyoruz. Kimi mağazalarda 10-8 çalışıyoruz. Dolayısıyla bu mağazaların açılmasıyla birlikte e-ticaret tarafı da tabii ki de o daha önceki aldığı siparişlerden daha az sipariş almaya başladı. Çünkü mağazaların gerçekten de hani offline'ın tekrardan gelmesi bizim açımızdan çok da iyi bir süreç oldu. Çünkü iade ve değişim konularında mağazalarımıza biz müşterilerimizi yönlendiriyoruz. Şu aşamada dijital pazarlama faaliyetlerine çok daha fazla önem veriyoruz. Çünkü ikinci bir pandemi süreci bekliyoruz.